Pandemiyle birlikte birçok sektörde olduğu gibi inşaat sektöründe ilk başta belirsizlik olsa da arkasından bu sektörde yapılaşma hızlandı. Eski binalar yıkılı kentsel dönüşümle yenilendi. Sadece kentsel dönüşümle sınırlı kalmayan inşaat sektörüne imara açılan bölgelerde de yapılaşmayı tüm hızıyla devam ettirmekte. Konutların yenilenmesi ise beraberinde mesken ihtiyacını artırmasına sebep olunca kiralarda da yükseliş yaşandı. Emlak ve gayrimenkul danışmanı Ali Özsoy, arz talep dengesi sebebiyle konutta maliyetlerinde artması sebebiyle satış fiyatlarının arttığına dikkat çekti.
Alanya tüm gayrimenkullerin fiyatlarında hem konut olarak hem arsa olarak e, artış oldu. Ama konut fiyatlarındaki artışın ana sebeplerinden e, birisi arz ve talep, talep dengesizliği e, oldu. E, bunların nedenlerinden e, diğer nedenleri ise inşaat maliyetlerindeki malzeme fiyatlarının e, artmaya devam etmesi, işçiliğin e, çoğalması, e, artı Alanya olarak da konuta açık imar alanlarının az oluşu, kentsel dönüşümlerin e, hızlı bir şekilde başlaması, e, artı dışarıdan çok göç almamız e, etkenler arasında. Yani şimdi Alanya'da daha çok metrekare bazısından çok işte iki artı bir veya bir artı bir veya üç artı bir denize yakınlığı, uzaklığı, işte bölgesi, katı e, önemli. E, en ucuz daire, yeni daire diyelim şu anda beş yüz bin liralardan başlıyor ve yukarıya doğru gidiyor. Sosyal alanlarına göre değişiyor ayrıca.
Özsoy, kiralık konut bulmakta oldukça zorlandığını, asgari ücretle geçinen kişinin şu an ev tutup kirasını ödemesinin neredeyse imkansız hale geldiğine dikkat çekti.
Şimdi dairenin kalitesine, boyutuna göre ortalama bir fiyat söyleyeyim ben size. bin beş yüz liradan başlıyor. Yine iki bin beş yüz üç bin liralara kadar gidiyor. Asgari ücretle çalışanlar bilakis e, baya baya bir zorlanıyor. İnsanlara Allah kolaylık versin bu konuda.
Konut satışı konusunda Alanya'da Güzelyalı Caddesi, Keykubat ve Atatürk Caddeleri ile İstanbul'da Kadıköy'ün işlek muhitinin fiyatları neredeyse aynı seviyede seyretmeye başladı.